Zaten böyle bir uçuyor. Geçen hafta yakaladığımız sayıyı açacağız. Hayır kanka, siz zaten istemiyordunuz bu kuşu. Niye bir hafta bağlı tuttunuz? Onu da anlamış değilim.
Rüzgar var.
Salamazdık ki.
Hadi. Dönerse bizimdir. Dönmezse pide söyledik.
Kuşu yakından çekelim mi? Güzel bir kuş aslında.
Evet. Markası mı var?
Sen bir haftadır bakmadın mı bunun markası olup olmadığına?
Sadece yem atıyoruz çalıştığımız için.
Evet. Kimmiş? Devrim mi?
Belli değil.
Yo. Devran. Devran Uzuner. Numarası da var. E, videoyu çekmeden adamı arasak mı?
Bence uçur, yerini biliyorsa gider.
Bir haftadır kuşu tutmuşsunuz.
Bakmadık ki.
Bırakayım mı yere?
Bırak bırak.
Bırak bırak.
Bıraktım. Niye o tarafa gidiyor?
Hayvan uçmamış ya. Yorgun. Al.
Uçuralım mı? Hayvan kanadının kapalı olduğunu biliyor bence.
Arayacak adamın yanında sende ama bir kalktım araba bana.
Kanka şu da Van değil mi? Çakmaklıya ne olmuş? Kafası soyulmuş. Hayvan hala kanadını şey yapıp düzeltiyor.
Şeydekiler, arabaya gelenler
Kanka saya senin bütün kuşlardan iri. Ha, yerde oynayan hiç var mı?
çakmaklı.
Vanlı çok güzel ya. Ben seviyorum Vanlı kuşları.
Sonra benim çatıya giden duman.
Aha burada saya. Kanka hala kanadını düzeltiyor hayvanı. Keşke açsaydınız gitseydi. Bu arada ben bu sayanın e, yakalarkenki videosunu attım. Biri istiyor, Buca'daymış. Dedim hediye ederiz. Ben kaçırmışsınızdır falan diye düşündüm. Bak gitmiyor. Hep o tarafa gidiyor.
Daha uçamaz ya.
Mehmet Uzuner'i de arayacağım bu videodan sonra. Kanka yerde oynayan hiç yok mu lan? Bu kadar kuş var, taklacı sözde hepsi.
Bağlı bağlı rüzgar var.
Görmediğimiz bir rüzgar var.
Sarı çakmaklıyı oynar.
Hangisini? Şu kel olanı mı?
Tüyler dökük.
Çarpar marpar diye korkuyorum.
Diyorlar çekiliyor ama.
Harika oynadı değil mi? Aa. Harbiden iyi çekti lan. Ben o kadar çıplak uçmaz diye düşündüm.
Ha gidecek.
Bu bayağı uçtu. Oha. Çakmaklı bizi şaşırtıyor.
Geliyor. Şu anda da.
Vallahi helal olsun. İnşallah çıkar. Güneş var ya o tarafta. Görünmüyor olabilir. Ama hayvan bayağı bayağı oynuyor.
Baya baya gidiyor.
Tamam, indir o zaman. Kuş göster. Oo, güzel kapatıyor. Oo, vallahi güzel kapatıyor.
Oo. Vallahi güzel atıyor ha abi.
Vallahi güzel kapatıyor kuş kendini.
Zaten şey
Bu kimin? Serko senin mi bu yoksa şeyin mi?
Yerde bir
Hayır, benim sayam.
gidiyor da
Kanka uçamıyor galiba bu kuş.
uçuyor.
Bir haftada bir tane de bantlıydı.
Siz beni mi kekliyorsunuz lan?
Yuvarlıyor da.
Kanka sayalar böyle mi lan normalde?
Ballıyı oynar.
Kimi?
Ballı ballı.
Ben saya dedim. Aa, aha kalktı kanka.
Geliyorlar.
Hangisini uç- oynatayım?
Erkek ballı bak ötüyor ya.
Şu mu?
Heh.
Aa, o da güzel. Omuzları geniş bir kuş. Aha.
O ne?
Aa, çok güzelmiş lan o. Omuzları geniş güzel bir kuşu. Millet hep böyle video çekerken kuş yakalıyor. Biz kuş kaçıracağız. Belki video çeken başka biri yakalar. Uç artık sen de be, saya mısın nesin?
Yok kanka, bu saya uçmayacak. Yemin etmiş.
Yorulmuş yorulmuş ağzı açtı.
Evde otura otura yoruldu ha.
Yoruldu.
Bu kirli de oynar değil mi? Aha.
Sert yapmış. Ne oldu lan bu böyle?
Merak ettim ama günah. Vuracaktı kendini, sağa çevirdi.
Aha.
Ama dengesiz şu an.
Uç, uçması gerekiyordu bu hayvanın.
Ben sana asıl dengesizi göstereyim mi kanka?
Yere çarptı.
Aha bu.
Yere düşüyor.
Yok.
O zaten yola gidiyor.
Dengesiz olan bu.
Sen anlayıp anlayıp da anlamadan gelsen.
Aha bu kanatsız kim ya?
O kanat aşağı düşerse sonra
Yabani galiba.
yüz lira çıkıyor.
Kim ona yüz lira verir Allah aşkına?
Yedi veremedi. Zaten uçsun ya kepenk çekmiş.
Bence güzel o kuş.
Dede bırak gözü sürmeye git.
bir şey oldu. Cumali gördü, gördü korktu.
Ya siz tavuk ne anlar?
Bunu da koyuyorsun. Ama küçük siyah onlar güzel.
Dam, dam ebesinin örekesi kadar büyük olunca. Tamam, hepiniz bir çekilin. Ben bunu sevdim. Aa bu güzel. Sayayı çekmiyorum artık. Sayada iş yok. O ne ya?
Ha? Şimdi tuhaf ya. Kimi?
Aha bunu çekeceğim bir daha, bu güzel. Uçtu mu? O gittiyse ben de giderim. Kanka sizde takla atan kuş varmış lan, şok oldum. Neyse iyi kuştu. Gitti ama. Kanka yeterince zarar verdiysem ben artık kalkayım. Aa dur. Hemen çıkalım biz de. Bak burada ispençler var. Mal sahibine çekerse harammış kanka, bunların ağzı yüzü yamuk. Ama şu kahverengi sırtlı olan güzel. Tamam. Ramazan hemen biz kalkalım.
İniyor.
Üstte gidelim oğlum, yatmıyor yat.
İniyor iniyor bak bak. Çok gidiyorlar lan.
Oğlum niye öyle şey yapıyorsun?
İki.